Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Bitcoin ile ilgili detaylı analiz ve diğer altcoin'lerle ilgili genel bir durum değerlendirmesi yapacağım. İki video çektim, az önce yükledim. Videolarımda acil durum videosuydu. Bir düşüş beklediğimi söyledim. Bitcoin dominansı, altcoin'lerdeki hareket ve Bitcoin'deki yükselen takozun artık üçlü bir sinyale dönüştüğünü söyledim. Bunu daha detaylı hale getirmek için bu videoyu çekmeye karar verdim. Şu an benim gece kapanış, gece 3'e kadar benim 50.000, 50.100 seviyelerinden sonra ben Bitcoin'de bir düşüş bekliyorum. 47.200 seviyelerine kadar bir düşüş bekliyorum ve buradan bir kırılım olabilir. Yani şu kırılımı bekliyorum ben yükselen takozda, yükselen takoz formasyonu gereği bize bir düşüş yaşanacağını söylüyor. Bir önceki videomda belirttim. 41.600 yani 41.000 ve 42.000 aralığını bekliyorum Bitcoin'de. Tabi buna bağlı olarak altcoin'lere de yordayabiliriz bu durumu. Şu an benim takip edeceğim yer Bitcoin 50.100, 50.000, 50.000 ve 50.100 aralığını gördüğü takdirde ben altcoin'leri elimden çıkarmayı, tamamıyla elimden çıkarmayı düşünüyorum. Şurada benim 47.200, 47.000 yani 47.000 ve 47.500 aralığını belirtelim. Yatırım tavsiyesi değildir tabii ki. Bu aralıkta burayı ben izleyeceğim. Eğer tekrar yukarı doğru bir yöneliş olursa tekrar girebilirim. Ta ki şöyle bir durum bekliyorum. Eğer şöyle yukarı doğru bir yöneliş olursa ben bu trendin tekrar değmesini bekleyeceğim. Değerse satacağım. Kendi stratejimi anlatıyorum. Buradan aşağı doğru gelirse demek ki benim stratejim doğru ve aşağı doğru gideceğini düşünüyorum. Gittikçe daralıyor. Yani bu aralıkta ben şu anlık kalmak iyi. Şu an zaten yükselişi var. Şu an yarı altcoin'lerin yarısını çıkarmıştım elimden. Şu an tekrar girmeyi düşünüyorum. 50.000 seviyesini takip edeceğim. Dediğim gibi Bitcoin'de senaryo böyle. Bitcoin dominansında ise onu da belirtelim. Belirttim ama daha detaylı girmek istiyorum. Şöyle bir günlük grafiğime aldığım zaman benim şurada çizmiş olduğum bir trend var. Yani Bitcoin dominansının bana yükselişte olduğunu, yükselen tepeler çizdiğini günlük grafikte söylüyor. Benim için Bitcoin dominansı şu an itibariyle bizim 59 seviyelerini görmemiz ve buralardan bir yükseliş gelmesini bekliyorum Bitcoin dominansı. Bitcoin dominansı yükselirse Altcoin'lerde düşüş bekliyorum. Tabi yine Bitcoin'e bağlı olarak Bitcoin'de düşme sinyali veriyor. Yani şu an durum piyasa iyi değil benim analizime göre. Bunlar tabi benim kişisel görüşlerime dayanıyor. Diyeceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni takipte kalın. Anlık bildirimlerimi lütfen açın. Çünkü anlık video çekmem gerekiyor ve anlık izlenmesi gereken videolar var. Bilgilendirme amaçlı. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.